Arkadaşlar herkese bir selamlar arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar bugün e, bayraktan gelenlerle bir vs bir atacağım. Ama şöyle bir vs bir atacağım. E, ilk öncelikle ilk maçta kötü oynayacağım. Ve kötü oynadığım halde adamı çağıracağım, mesela çıkacağım maçtan. Ve diyeceğim ki ikinci maça gel yiyorsa diyeceğim. Ondan sonra adam gelirse böyle bir kışkırtma yapacağım ama sonradan daha güzel oynayacağım. Bakalım adamın tepkisi nasıl olacak. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Hadi bakalım şimdi video geçelim. İyi seyirler. Şöyle hemen o da benden bir vs bir. Ee, gel V S'ye botçuk diyeceğim. Dur şey şöyle yazalım. Renk yok diyor. Bakalım. Şimdi şöyle bir şey yazdık. Evet kardeşim. İlk maçımız da geldi. Aslında var ya şunu mu yazsam ki diyeceğim de şunu alalım ya. Ya oğlum hepiniz V S atıyorsunuz lan. Gelin işte. Tamam sen geldin kardeşim. Selamun aleyküm.
Gel. Aleykümselam abi.
Kardeşim ee, bu hesap benim değil, tamam mı? Ee, ben öylesine oynuyorum. Ben emülatör oyuncusu da değilim, normal mobil oyuncuyum. Ben öylesine oynayacağım, tamam mı seninle birlikte? Hani ben canım sıkıldı, arada sırada sen de gel birlikte oynayalım, tamam?
Tamam abi.
Seninki de hemen...
Abi sen gerçek hesabını ver. Sen ne diyorsun? Gerçek hesabını ver de ekleyeyim.
Ee, benim gerçek hesabım, ben normalde P U B G oynayan bir insan değilim. Ben normalde Valorant oyuncusuyum. Bu sadece benim abimin hesabı.
Tamam.
Tamam mı? Sen de gel bir V S adam. Ya ben normal çok iyi emülatör oyuncusu değilim. Ben çok iyi oynayan da değilim ama senin kesinlikle alacağına eminim yani. Tamam mı?
Tamam abi.
Tamam hadi bakalım. Ee, M dört yüz on altı bir vs bir, tamam mı? Kaymasız.
Tamam abi.
Tamam hadi bakalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar şu anda adamı iyi bir kandırdım. Ee, bakalım tepkisi ne olacak? Hani ilk başta çok kötü, yani bayağı iyi atamayacağım bu arada. İlk iyi bir vuramayacağım yani. Adam bayağı herhalde beni alabilecek. Şöyle. Bir zıplayacağım. Ee, ona kadar bitsin. Zaten çok fazla videonun uzamasını istemiyorum. Ee, hadi bakalım bir karşıya ben mi geçeyim? Dur, adam geçerse geçer. Geç. Yok. Geç lan. Heh. Evet geçti. Şimdi arkadaşlar o zaman hızlı bir şeyle maçta görüşmek üzere. Arkadaşlar şu anda maçımız başladı. Şimdi bakın ben şöyle küçük oynayacağım. Şöyle normal gezeceğim ama alışkın da değilim aslında. Böyle. Tamam. Böyle biraz oynayacağım. Var bir dakika zıplayayım ona kadar sürsün. Tamam mı? Bir dakika. Kardeşim onda bitse olur mu ya? Benim işim var. Olur mu? Tamam hadi sen sıkınca başlayalım, olur mu? <laughs> Adam bilerek salıyor herhalde.
Aa, bak ben böyle biraz oynuyorum. Tamam mı? Aslında sonradan da güzel oynayabilirim. Tamam. Çok güzel. Bak adamın gazabını uğratacağım şimdi. Tamam böyle vurabiliriz. Sıkıntı yok. Adam iyi oynuyor yani demeyeceğim. <laughs> Ama adamı şu anda halt ederim yani. <laughs> Adam var ya vuracakken vuramadım. Tamam. Çok güzel.
Two hours later.
Tamam. Son bir sayımız kaldı. Şimdi onu da yensin, hızlı bir şeyle başlayacağım artık. Normalde ikinci maça girmeyeceğim direkt. Ee, şöyle hemen. Tamam. Şimdi hızlı bir şeyle başlıyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım bu arada. Hadi bakalım. Şöyle ben bir başlayayım. Bir dakika. Bir geçelim. Tamam başlayalım. Adam bakalım ne olacak. Şu anda var ya kesin alacağıma inanıyorum. Adamı da geçeceğime de inanıyorum. Tamam çok güzel. Adam bu arada nasıl oynuyor bilmiyorum. Ne diyor bu arada? Ne değil. Lan oğlum orada zıplamayacaktım normalde. Tamam seni ben şöyle ben bir alayım. Çok güzel. <clears throat> Lan oğlum alamadım. Neyse sıkıntı yok. Adamı geçeceğime inanıyorum bu arada. Hani e, bakalım sonunda da ne diyecek çok merak ediyorum. Oo.
Heh. Tamam, aldık. Biraz canın dolmasın. Tamam, çok güzel. Hadi bakayım. Adam bu arada ne dediğini hiç ya çok merak ediyorum ya. Bakalım bu adam ne diyor? Bu adam bize bana şaka mı yapıyordu demese. Allah. Güzel. Şu anda beş sayı var. Ben, ben bir hemen. Allah. Tamam, çok güzel. Orada bir kolum niye kaşındı ya? Tamam. Hemen ben var ya bunu yükselteceğim ha. Ben yoksa böyle. Tamam, seni ben şöyle alayım kardeşim. Zaten yenildin. Onun biraz çabasını şeyini bırak. Ama şu canının yüklenmesini bekleyeceğim. Adam orada. Lan. Adam orada hiç silah da çekmiyor. Adam alışmış artık benim bot olduğuma. Öyle yapıyor ya. Tamam. Sen de. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar sizler de benimle beraber V S atmak istiyorsanız hızlı bir şey açıklama bölümünde link bırakacağım. Ee, hem Discord linkimi hem de I D'mi. Orada nasıl? Oraya nasıl çıktın lan? Oğlum adamda ping mi varmış lan? Oo, alamadım ya. Orada bir tane chat attık. Adamda herhalde bir ping vardı. Onu bilmiyorum ya. Geliyorum. Sen ne yapıyorsun ya? Hadi arkadaşlar son bir iki üç el daha alırsak çok güzel olacak bizim için. Allah. Sen kaç. Ya abi alamadım. Hızlı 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 adam var ama bu arada hiç kendisini göstermiyor. Ondan da biraz şüphe attım. Allah. Allah. Abi niye alamadım ben bu adamı ya? Neyse güzel. Güzel güzel. Gel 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 gel. Ben şimdi sana var ya gazabımı uğratacağım ben sana. Var ya gazabım. Tamam hadi bakalım. Son iki el hadi. Hadi lan yapabilirsin bu Yasin sen bunu. Yaptın sen bunu yaptın yaptın.
Tamam. Son bir el. Oğlum bir adam bir yükseliyor bir alçalıyor. Ben onu anlamadım ya. Allah. Oğlum adam beni nasıl vurdu lan öyle? Ping'den dolayı mı ya? Herhalde ping'den dolayı. Tamam çok güzel. Tamam adamın canı bir. Tamam seni şöyle ben bir alayım. Hadi gel. Gel. Son bir killimizi de alalım. Tamam. Çok güzel. Adama bu arada iyi oynuyoruz. Bakalım bana ne diyecek herhalde. Allah ama çok güzel, tamam. Aslında el vermeyecektim. Adam bu arada headshot da yemedi ya. Onu nasıl yemedi ben de bilmiyorum. Bak adamda bu arada ping var. Aynen. Herhalde ping var adamda. Neyse güzel oynadı. Bakalım lobide bana ne diyecek. Çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Gel. Bakalım. Eline sağlık kardeşim.
Eline sağlık abi.
Elimden geldiğince bu kadar oynayabiliyorum ya.
Evet abi iyi oynuyorsun.
Oynuyorum değil mi? Nasıl yani ilk başlarda biraz kötü oynadım değil mi?
Evet abi ya e, elin soğuktu.
Yani değil mi? Elim soğuktu. Eyvallah kardeşim.
Ya sen Valorant oynamıyorsun kesin ha. Kesin hep P U B G. Abi ne- sen böyle oynayaman ki ara sıra P U B G'ye girerek.
Yo, ben arada giriyorum P U B G'ye ama.
Bu mavi gibi.
Ben çok fazla giren bir, hatta ben emülatörden hiç oynayamıyorum. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Çok güzel bir maçımız oldu. Eğer ki sizler de videomuzu beğendiyseniz hızlı bir şekilde kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. bin aboneye yaklaştık arkadaşlar. Adım adım. Hızlı bir şekilde bin abone yaparsanız çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.